Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı adaylığını açıklayan on sekizinci dönem Muğla Milletvekili Musa Gökbel, seçmenleriyle Muğla'nın Sınırsızlık Meydanı'nda buluştu. Miting havasında geçen konuşmasına oynadığı zeybekle başlayan Gökbel, üç bin kişiyi meydanda toplamayı hedeflediklerini fakat toplayamadıklarını söyledi. Gökbel konuşmasına şöyle devam etti.
Ulaşabildik mi? Hayır. Ama biz altmış sekiz kuşağı güneşi zapt edeceğiz iddiasıyla da yola çıktık. Güneşi zapt edebildik mi? Hayır. Çünkü güneşe bir milyon kilometre yaklaşsan cayır cayır yanar, kül olursun. Biz yanmayı ve kül olmayı göze alarak çıktık. Sizin burada kaç kişi olduğunuz o kadar önemli değil. Özgül ağırlığınız çok fazla. Kantar tartıyor. Siz Türkiye'yi eğdiren inançlı bir grupsunuz.
Muğla'nın ilk defa büyükşehir statüsünde seçime gireceğini belirten Gökbel, büyükşehir ödül mü ceza mı diye sordu. Bu yasayla mevcut iktidarın ele geçirmesi mümkün olmayan kalelerinden birisinin Muğla olduğunun altını çizen Gökbel, bu cezayı ödüle çevirmek sizlerin elinde. Ben kırk yıldır bu Muğla'ya güveniyorum, bir kırk yıl daha güvenmeye hazırım dedi.
Bizim hiç kimseyle kavgamız yok. Hiç kimseyle de bir yarışımız yok. Yani var? İşte Muğla. Ben kırk yıl bu Muğla'ya güvendim. Ne onlar beni mahcup etti, ne ben onları mahcup ettim. Keşke merkez yoklaması için dua eden arkadaşlarım da umutlarını Ankara'ya bağlayacak yerine Sakar'ın ortasında duran bu Muğla'ya bağlasaydı. Giz burada, sır burada. Bana bu görevi tevdi eden bütün Muğla'nın her partilisine, her vatandaşına, her A K P'lisine, her M H P'lisine, dinlisine, dinsizine, Müslümanına, Sünnisine, dinsizine, hepsine şükran duyuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin son yirmi yıldır aday belirleme şeklinin doğru olmadığını savunan Gökbel, bu uygulamaya tepki gösterdi.
Yaklaşık yirmi yıldır parti içi yetkilerin merkez yoklaması eliyle dağıtıldığı, siyasetin neredeyse gasp edildiği, emeğin hor görüldüğü, bilginin hor görüldüğü, kendi zemininde güvenilen insanlara birilerinin güvenmemesinin bedeli ödetildiği bir süreçti bu. Bu süreç Mağdurlar yarattı.
Muğla'nın şimdiki yerel yönetime de eleştiri getiren Gökbel, elini ateşin altına sokmazsan seni seçenlerin değil sadece makamının koruyucusu olursun diyerek sert sözler söyledi. Gökbel, iki kez üst üste görevden alınıp tekrar görevine iade edilen Marmaris'in merhum belediye başkanı Muharrem Elgin'i de hatırlattı.
Siz bu kentte, bu kenti yöneten, şimdi aday olan her muhterem arkadaşımı birebir tanıyorsunuz. Nerede ne kadar durur? Tehditlere, hangi tehditlere? Vali tehdidine, bakan tehdidine, başbakan tehdidine, müfettiş tehdidine nasıl karşı durur, nasıl başarır bunları biliyorsunuz. seksenli yıllarda Marmaris'te Muharrem Elgin diye bir başkanımız vardı. Biliyor musunuz? Muharrem Elgin belediye başkanı iken başbakanın arabasına kendi makam arabasıyla toz attırdı. yetmiş üçlü yıllarda burada Erman Şahin diye bir belediye başkanı vardı. yetmiş üç kritik bir yıldır. Muğla'daki C H P iktidarının, sosyal demokrat iktidarın başladığı tarihtir. Biz bir mücadele geleneğinin içinde yetişmiş, bu örnekleri yaşamış, bu örneklerle gelmişiz. Biz Muğla'da Erman'ı, Fatsa'da Terzi Fikri'yi yaşayarak gelmişiz. Bize kim neyi anlatıyor? Oysa şimdi tatlı su balıkları hiçbir araştırma görmedim, hiçbir denetim görmedim diye övünüyorlar. Çünkü elini ateşe sokmadın ki araştırma yapılsın.
Parti içerisinden seçim döneminde aday belirlemeye yönelik yeni bir atılım olduğunu açıklayan eski vekil Gökbel, uzun süren tereddüt dönemini parti meclisimiz netleştirdi ve kayıtlı tüm üyelerle eğilim yoklamasıyla aday belirlenmesini kararlaştırdı. Eğer bugün Türkiye'de eğilim yoklamasıyla aday belirlenecekse bunun sahibi sizlersiniz dedi.
on iki Eylül'ün faşist darbesinden bu yana ilk defa gerçek demokrasi talebi bu ilin bağrından, bu ilin insanından çoban ateşi altında, adı altında dağa, taşa, Kars'a, Edirne'ye, Van'a ulaştı. Tüzüğe rağmen parti meclisimiz bu sesi, bu sesteki sağlıklılığı duydu. Bugün eğer Türkiye'de bir eğilim yoklamasıyla aday belirlenecekse bu tarihi değişimi yaratan sizlersiniz.
Gökbel, Muğla'dan Gezi Parkı direnişçilerine de seslendi. Gençler yolunuzda dilediğiniz gibi yürüyün diyen Gökbel, biz siyasetçileri umrunuza katmayın dedi.
Bir karış delikanlılar Gezi Taksim diye direnirken biz altmış beş yaşları onlardan örnek, ibret almayacak mıyız? Ben onlardan örnek aldığım için buradayım.